Genelde insanlarla seminerlerde konuştuğumda, kalabalıkta konuştuğumda haklı olarak bazı konularda esnemekte zorlanabiliyorlar. Bu bu arada son derece normal bir savunma mekanizması. Sadece bunun bir savunma mekanizması olduğunu anlamak gerekiyor. Şöyle düşünün, insanlara diyorum ki daha mutlu olabiliriz. Elimizde olan kısımları var. Gelin bunları yapalım diyorum. İnsanlar diyor ki benim ne kadar travmatik bir hayatım olduğunu biliyor musun? Benim ne travma yaşadığımı biliyor musun? Ya da Metin, benim yaşadığım travmadan sonra ne yapabilirim ki? Yani bu güzel bir şey mi diyeceğim diyorlar. İşte her şey pozitif olacak. Biz teletabi olacağız. Aa ne güzel travma yaşadım mı diyeceğim diyorlar. Tam olarak böyle bir şeyden bahsetmiyorum. Bakın, bulunduğunuz zihin yapısı, meditatif anlamda arka planda kendi kendinize yaptığınız çalışmalar ve farkındalığınız yaşanan travmaya verdiğiniz tepkiyi uçtan uca değiştirir. Eğer bir insan gerçekten betadaysa, öfkeliyse, kızgınsa, hayatla kavga halindeyse bir travma yaşadığında ilk yapacağı şey kaba titreşimde savunmaya geçmektir. O da sertleşmektir. Ve sertleşmek geçici bir süre bir savunma yaratsa da uzun vadede çok da iyi bir savunma mekanizması değildir. Çünkü bu çok kaba bir çözümdür. Sertleştiğinizde er ya da geç kırılırsınız. Çok güzel doğanın bize fısıldadığı bir bilgelik var. Katılaştığın yerden kırılırsın. Esneyemediğin yerden kırılırsın. Ve bu çok normal. Yani bu benim hayatımda da çok oldu. Bir haksızlığa uğradığımda ilk yaptığım şey sertleşmek oluyor. Ama daha farkındalıklı bir noktada travmayı karşılamayı, göğüslemeyi başardığımızda artık kalbimizi açmayı, daha fazla sevebilmeyi, belki de bir parça sınırlarımızı belirleyebilmeyi, öz değerimizi anımsamayı bize gösterebilir. İkisi de aynı travmaya verilebilecek iki ayrı uçta tepkiler. Hayatla ilgili eminim ki birçok şey var. Savaşlar, haksızlıklar, aklımıza gelmeyecek vahşetler var. Anlıyorum. Gerçekten bunlarla ilgili şimdi el çırpacağız, olumlama yapacağız, her şey olacak diyenlerden hiç olmadım. Ama tıbbi olarak baktığımızda yaşadıklarımızda daha travmatik sonuçlar verip daha sertleşen, daha saldırganlaşan, daha kalbini kapatanların olduğu bir dünyada bu vahşet devam edecek. Eğer biz gerçekten kalbimizi açabilirsek, bir parça sınırımızı belirlemeyi, öz değerimizi ortaya koyabilmeyi, hayattan ne istiyorum, ben nerede yaralanıyorum deyip uzaklaşmayı öğrenebilirsek travmalardan kaçınmak çok daha mümkün olacaktır. Düşünün ki bir dünya dolusu insan ilk kaba tepkiyi veriyor. Acı çektiği an sertleşiyor, kalbini kapatıyor. Şimdi size sorum şu. Kalbini kapatan bir kitlenin dünyasında Kader çizgisi sizce barış ve sevgi dolu olur mu? Ya da her şeye inat, kalbini açabilen, gülümseyebilen, kırıldıkça onarıp daha da fazla sevebilen, bu karanlığa meydan okuyan ruhların çoğunlukta olduğu bir dünyada kader çizgisi nereye evrilirdi? Şimdi en büyük soru şu. Sen hangi tarafa oy vereceksin? Sen hangi kaderi besleyeceksin? Sen yarın öbür gün çocukların, yeğenlerin, hiç tanımadığın insanlar hepsinin gülümsemesini mi inşa edeceksin yoksa acısını mı? Her birimiz sadece dileklerimizle, niyetlerimizle, sosyal medya paylaşımlarımızla değil, sürekli olarak puf, yaydığımız alanla barışı veya savaşı inşa ediyoruz. Bugün travma yaşamış olabilirsin. Haksızlık yaşamış olabilirsin. Gerçekten adaletsiz bir durumda kendini bulabilirsin. Ama yarınki çocuklar senin yaşadığın acıyı yaşamazlarsa dünya daha iyi bir yer olacak. Sen kendine doğru bu adımı atarsan iyilik kazanacak.